Herkese merhaba arkadaşlar, serinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Lafı fazla uzandırıp eveleyip gevelemek istemiyorum. Bu videonun 2 günde kaydı tamamlandı. Yani 2 günlük bir pazarı içeriyor. Videoya <laughs> like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi toplu item almaya geldim. Biraz tuhaf itemler alacağım. Şöyle göstereyim. M2, Belt of Dex artı 3 ve 9 çitin göğüslük. Bunlara verdiğim fiyat ise 19 GB. 9 çitin, Belt of Dex 3, M2. Şöyle alayım. Bu itemlerin hiçbirinin şeyi yok. Yani pazarda yok yani bu itemlerin hiçbiri. Şöyle göstereyim. Rogue çitin. Ha, bak göğüslük varmış. 11.5 GB'ye. Sonra F metal vardı. Bu da pazarda yok. Belt of Dex de pazarda yok. Ama yani şöyle bir düşündüğüm zaman şöyle göstereyim. Yani şimdi bunu en kötü 10'a veririm diye düşündüm. Bunu 4-5 arasına gider. Yani Judy'den tek farkı 2 Dex ve rezistansları. Ve M2 bu da 6-6.5 civarına falan gider. Yani buradan kısacası bir 21 GB falan bize gelir gibime geliyor. Yani bu itemler, bu 3 itemden yaklaşık yani tahminlerime göre 1.5-2 GB kadar kazanırım gibi. Bakalım kısmet. İnşallah beklediğim gibi olur. Evet, şimdi Belt of Dex'i vereceğim ama Belt of Dex'i takasa vereceğim. Şöyle çok bir kar edemeyeceğim bundan. Iron Belt, Weapon Breaker 8. Bunun da pozisyon basılı değilmiş ama bir sıkıntı olmaz herhalde. Bir de 110 M paraya verdim gitti. Bu Belt of Dex'ten aslında umutluydum da bir tane pazardan birisiyle konuştum. Beni bayağı bir bekletmişti dedi açıkçası. Bir de bilmiyorum, ben alırken pazarda da yoktu. O yüzden pek güvenemedim de açıkçası. Yani iteme güvenemedim yani, öyle söyleyeyim. Yani böylesi daha iyi geldi yani, bilemiyorum. Evet, Iron Belt'i veriyorum. Bu Belt of Dex'ten aldığım. 135 M'e gidiyor.
Şöyle kabul edeyim. Fazla da uzatmak istemiyorum. 135'e verdim. Zaten VB'yi satınca itemdeki karını, yani toplam karı hesaplayacağım. Evet, çitini veriyorum şimdi. Biraz ucuza gidecek ama fiyatları düştü. Yani yapacak bir şey yok. Gene de kar ederek veriyorum. 970'e vereceğim. 20 M bir karım olacak. Beklediğimden az kar ettim. Şöyle göstereyim size de. Arkadaşa da hayırlı olsun. O da Tekirdağlıymış. Orada biraz pazarlığımız sıkıntılı geçti. Şöyle göstereyim. Düştü fiyatlar birazcık. Yani yarın öbür gün daha da düşeceğini düşünüyorum. Yani 20 M de olsa 20 M'dir. Dün gece aldım, bu sabah sattım yani tabii. Pazara koyduğum gibi. Alsın. Güzel oldu gene de. Beklediğimden az olsa da gene de kar etmek güzel bir şey yani. Shenlong almaya geldim şimdi. Artı 6 Shenlong alacağım. Çok bir kar marjı koymadan alacağım. Şöyle 580 koyayım. Büyük ihtimal 6'ya satarız. Yani 20 M kadar bir karım olacak bundan. Bilgisayar <laughs> kasmasa bir de neler olacak da işte. Bilgisayar kötü, yapacak bir şey yok ya. İdare etmeye çalışıyorum. Ben de idare etmeye çalışıyorum. Yani 580 aldım, 620 falan pazarda var ya, düz 6'ya gider bu. 20 M bir kar marjımız olacak bu itemden de. Evet arkadaşlar, şimdi Shenlong'u vereceğim. Biraz çok karmaşık bir şeye gidecek. 7 Eagle, 7 IB, 3 adet Genie ve Durat ve 305M. Şimdi bunun hesabını yapacağız birazdan. Arkadaş koysun. Şöyle baktım, tamam. Şöyle aldık. Şimdi şöyle bir hesabımızı yapalım. Bu 2 GB, bu 40M, 240M. Şunlar 20M, 60, yani 300, 310, 305'te nakit aldık. Normal şartlarda 615. Fakat ben bunları buya atmayı düşünüyorum. Hatta şurada buyu varsa direkt burada atayım. Hatta direkt burada buya atayım ben. Uğraşmayayım. Level 54 diyor ya. Buya da atamıyoruz. Neyse, bakacağım, bir hal çaresini düşüneceğim. Ondan sonra döneceğim sizlere bu konuda. Şimdi Shenlong'dan şu dalga da beni çıldırtıyor ya. Shenlong'dan aldığımız şimdi pusları şu arkadaşa vereceğim. Bir fiyatına veriyorum hepsini. eBay'i de vereceğim. Bir GB alacağım hepsinden. Hepsinin bu fiyatı bir GB yapıyor zaten. Yani bunları pazarda satmayla uğraşamam yani açıkçası. 305M 305M şeyden almıştık. Nakit almıştık. 1 GB'de buradan 405. Şunu da sattığım zaman ortalama karı çıkacak ama büyük ihtimalle bunu da en kötü 200'e veririm.
Neyse, en son bunu satayım, ondan sonra hesaplamamızı yapalım. Şu 8 VB'yi de arkadaşa veriyorum, şu Belt of the X'ten aldığım. 167.5 bu fiyatına veriyorum. Kabul ederse. Ya bunu vermemdeki amaç da şu. Açıkçası yani pazara koymak istemedim. Arada 5-10 M oynuyor. Zaten ben bunu bu fiyatından hesaplayıp hani şey yapmıştım. Tamam, beklediğim kadar bir kar edemedim ama en azından böyle bu şekilde yapmak daha mantıklı geldi. Yani Belt of the X'ten 4'e saymıştım Belt of the X'i. 412'ye geldi bana. 12 M bir karım oldu yani o itemden. Hem elimdeki item sayısından kurtulmuş oldum. Çünkü şöyle bakıyorum. Yani tamam az sayıda item var da yani tek pazara düşürüp bir çarı al satta bırakmaya çalışıyorum. O yüzden böyle yapmak istedim. <laughs> Yani bunu da size açıklamak istedim bu şekilde. Dual 2 ilk satılmış. İşe giderken pazar kurmuştum. 308'e ya da 309'a koymuştum. Tam hatırlamıyorum. Çekmişler. 298, 760 falan o tarz bir şeylere gelmiş. Düz 300 sayacağım bunu. 1-2 M'de yani şey yapamam, hesap yapmak istemiyorum açıkçası. Yani parça başına 30 M, toplamda 60 M bir karımız oldu. İlk pazardan çekmişler ya. Ben evde olsaydım da piyav atsalardı daha ucuza verirdim. Yani benim için iyi olmuş tabii ki de yani. 60 M kasada. Evet arkadaşlar, şimdi emeği satıyorum. Şöyle arkadaşa vereyim. 550'ye almıştım, 600'e gidiyor. 50 M bir karımız oldu. Bu EM'den. Beklediğimden iyi mi kar ettim bilmiyorum. Kötü mü kar ettim onu da bilmiyorum. Şu an bilgisayar çok kasıyor olabilir. Arka tarafta bilgisayara video çekiyorum yani. Editledim, videosunu çekiyorum. Bilgisayar o yüzden çok kasıyor. Şöyle 619'a falan var. 550'ye saymıştım zaten toplu item alımında, hatırlarsınız. 50 M kar. En çok kar edebildiğim item bu oldu. Ki bundan da hiç ümidim yoktu. Ben satamam diye düşünüyordum. Aşağıdan arkadaş yazı geçiyordu. İşte artı 2 M alınır falan diye yazdım. Yani 15-20 saniye içerisinde alışverişi gerçekleştirdik. Ben de beklemiyordum. Çok güzel oldu ama. Beklemediğim anda böyle bir şeyin olması çok mutlu etti beni yani. Anladığınız üzere halimden. Evet. 7 Eagle'ı da veriyorum. Şöyle koyayım. 203 M vereceğim. 203 M vermemdeki sebep de şu. Bu Belt of the X'ten 12 M bir kar etmiştim. Bunu düz yapmak için 203 M'e verdim. Shenlong'dan almıştım bu Eagle'ı. Shenlong'dan karım 28 M oldu. Shenlong'dan beklediğimden iyi kar ettim. Oradan da onu fitlemiş oldum. İyi oldu. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda 170 M bir karımız oldu. 2 günde bana kalırsa gayet yeterli bir kar. Yani büyük umutlarla aldım ama beklediğimi veremeyen bazı itemler oldu. Yani videonun başında ilk kaydında gördüğünüz 9 çitin gibi. Yani alırken farklı şeyler hayal edip satarken farklı şeyler hayal etmiştim. Bazı kayıtlarda hani aldığım sattığım fiyatları görünce bana kızıyor olabilirsiniz ama benim elimde olan bir şey değil. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani her şey güzel gidiyor. Daha da güzel olacağına inanıyorum. Bu yolda sizinle beraber yürüdüğüm için mutluyum. Destekleriniz için ayrıyetten gayet gerçekten çok mutluyum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.